Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar Discord'da ve Instagram'da beni takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi üç bin aboneye ulaştık, yani çekiliş açıklayacağım, çekilişi akşam açıklayacağım. Şimdi başka bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, yani öncelikle kusura bakmayın, başka kod yazdım. Çünkü çok çok önemli bir video, o yüzden <laughs> bunu video paylaşıyorum. Ee, arkadaşlar e, sizlerden ricam, yani e, kimin Instagram hesabı varsa e, aşağıda bir link var. O linke tıklayarak gideceksiniz. Yani orada çıkan fotoğrafı beğeneceksiniz. E, neden beğeneceksiniz? Çünkü arkadaşlar yarış yapıyoruz, yani yarışı kazanmamız lazım. Kazanamazsak hesaplar gidecek. O, o yüzden kus yani kusura bakma, başka kodu yazdım da, yani gidip e, aşağıdaki linke tıklayarak gidip e, o fotoğrafı beğenirsiniz. Beni çok çok mutlu edersiniz yani. Bir de arkadaşlar dediğim gibi çekilişleri bugün açıklayacağım ben akşam. Takipte kalmayı unutmayın. Yani katılmayanlar da gidip katılabilir hemen. Ee, bir de arkadaşlar üç bin aboneye ulaştık artık abi. Hayırlı olsunuzu alırım. Yani istek atmayın bir dakika. Ee, arkadaşlar dediğim gibi açıklama veya yoruma bir link bırakmışım. O linke tıklayarak gideceksiniz Instagram hesabı olana, yani o fotoğrafa like atacaksınız. Çünkü daha dört yüz elli like olduk. Yani beş gün sonra açıklanacak bu. Ee, diğer fotoğraflar da var. Yani o yani geçmemiz lazım. Çünkü geçemezsek Ee, dediğim gibi yani yenilirsek hesaplar gidecek. Ee, hesabına yani yarıştık. Kazanırsak da hediye kazanacağız. Ee, arkadaşlar dediğim gibi yani e, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bir iki saniye ayırıyorsunuz abone, yani cebinizden, cebinizden para falan çıkmıyor yani işte abone oluyorsunuz. Bir de yani Instagram'dan yani bir, bir iki saniye ayırıp gidip linke tıklayarak beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Arkadaşlar e, dediğim gibi kod geldiğinde paylaşacağım yani. E, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz, cansınız.